Merhaba, ben Avukat Ahmet Necip Arslan. ACL İstanbul Avukatlık Ortaklığı ortaklarındanım. Türkiye'ye yatırım yapan bir müvekkil kitlemiz var. Aynı zamanda biz Türkiye'ye yeni yatırımlar getirmek için yurt dışında ülkemizi tanıtıcı faaliyetlerde de bulunuyoruz. Bugün de bize ulaşan birisi Türkiye'ye yatırım yapmak istediğini ve Türkiye'de vatandaşlık başvurusunda bulunmak istediğini söyledi. Bu bahaneyle biz de kendisi izin verirse görüşmemizi videoya alıp bize yöneltilen bazı soruları, sık sık gelen bazı soruları kendisine sormak, Türkiye'ye kim yatırım yapıyor, ne amaçla yapıyor, nasıl bizi buluyor, Türkiye'den ne bekliyor, bunları konuşmak istiyoruz. Kendisiyle buluşmak için şimdi restorana doğru yola çıkacağız. Türkiye'de vatandaşlık almanın birkaç farklı yolu var. Bunlardan bir tanesi doğrudan yatırım yapmak. Bizim en sevdiğimiz yatırım şekli aslında bu. Şirket kurmak, şirket kurup buraya ekipman almak, fabrika kurmak, eleman çalıştırmak. Bu yöntemle vatandaşlık alınabiliyor. Bunun için 500 bin dolarlık yatırım gerekiyor. Bunun haricinde gayrimenkul alarak vatandaşlık başvurusunda bulunabiliyorsun. Bunun sınırı esasında 250 bin dolarlık bir gayrimenkul almaktı. Şimdi 400 bin dolara çıktı 12 Haziran'dan itibaren. Paranı bloke ederek veya BES alarak yine 500 bin dolar tutarında yatırım yaparak vatandaşlık alabiliyorsun. Bugün gelen kişi ya doğrudan yatırım yaparak, yani şirket kurarak vatandaşlık alacak ya da gayrimenkul olarak vatandaşlık alacak veya ikisini birden yapacak. Yasir Bey Dubai'den geliyor. Orada bir Cloud Kitchen işi yapıyormuş. Cloud Kitchen aynı zamanda Ghost Kitchen de diyorlar. Bir mekanda 5 farklı mutfak. Bu 5 farklı mutfaktan da belki 25-30 tane farklı restoran çıkartıyorlar. Sonra bildiğimiz mobil uygulamalar üzerinden adrese teslim şeklinde restoran işletiyorlar. Bu restoranlarda gidip oturamıyorsunuz, orada yemek yiyemiyorsunuz ama istediğiniz yerden sipariş verebiliyorsunuz. Aynı zamanda başka restoranların sipariş bölgelerini genişletmelerine yardımcı oluyorlar. Örneğin Beylikdüzü'ndesiniz, Şişli'den sipariş alamıyorsunuz. Şişli'deki Ghost Kitchen bu ürünü o restoran için üretiyor ve müşterilerine ulaştırıyor. Dolayısıyla iki taraf için de bir çözüm üretilmiş oluyor. Dubai'de bu şirketi kurmuş, büyütmüş, satmış. Şimdi aynısını burada yapmak istiyor.
Merhaba.
Merhaba, how are you doing?
I'm doing good. How are you?
Oh, welcome. What would you like to drink?
Go.
What brings you to Turkey? Why are you interested in investing into Turkey?
So actually, the size of the markets. Turkey is a huge market and it has a lot of potentials, especially if you are planning to have a business that you're going to export services or products to Europe. I don't think there is any better place than Turkey to have this step or a gate towards Europe.
You did this before in Dubai, correct?
Yes, yeah, we had the same cloud kitchen in Dubai, and we were able to sell it, and then we are going to move the same business model to Turkey here.
What gives you the confidence that you can do the same in Turkey? Turkey is a totally different market.
Besides the size of the market, which is an edge definitely, also the governmental incentives for the investors. So this is exactly what any investor is looking for, to feel that the government is welcoming him to put more money. He's going to feel safe in investing his money.
Sure. You told me you're also interested in obtaining the citizenship, or at least making the application for citizenship.
Yes, 100%.
And why is that?
Feel home, to feel stable that I'm going to be taking care of the business. I'm not need for getting visa and renewing the visa every year. So the feel of the stability is the key factor for any investor.
As you know, there are two ways of applying for citizenship.
Yeah.
Actually, there are more than two, but in our scope, what we're talking about is two. One is buying a property that is worth now $400,000, before it used to be $250,000.
Yeah, I heard about
The other one is investing into a company and making a direct investment of $500,000. Which one are you interested in?
the second one.
The investing into a company route.
Yeah. Exactly, because more or less we are going to put that amount of money in our business here and maybe like double or triple that value. So yeah, that's why I'm
How many people are you going to be employing in the near future?
for the first year we are going to have like 25 employees, and over the window of 2 years we are planning to have almost from 45 up to 50 employees.
Is this your own money that you're putting in, or do you have other investors that are...
No, we have all other investors with us.
But you are also bringing your own money into this.
Exactly, exactly.
I understand. Ülkemizde yasa dışı göç ile yasal göçün karıştırıldığını görüyoruz. Esasında bugün gördüğünüz gibi yatırım yoluyla Türkiye'ye gelip vatandaşlık almak isteyen kişiler Türkiye'ye istihdam getiriyor, sermaye getiriyor. En önemlisi de kendi tecrübelerini ve know-how'larını getiriyorlar. Bu know-how Türk inovasyonunun Türkiye'mizin gelişimine, ülkemizin gelişimine çok büyük katkı sağlıyor. Bu şekilde yatırım yapan kişiler yatırımlarını tamamladıktan sonra 2 hafta içerisinde uygunluk belgesi dediğimiz bir belgeyi ediniyor. Bundan sonra da 3 ay kadar süre içerisinde vatandaşlık başvurularını tamamlayıp pasaportlarını alabiliyorlar. Biz bu yatırımcı şemalarının ülkemiz için çok faydalı olacağına, ülkemiz için büyük bir fırsat olacağına inanıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamlar.